Arkadaşlar, yeni videomuzda yanınızdayız.
Karşınızdayız. Sizlerle şimdi efsanevi sandık nasıl düştüğünü göstereceğim.
Bakın arkadaşlar, efsane.
Bu efsanevi sandık. Sesi de çok iyi. Bu Valkyrie almanın şeyi. Markette bize özel bir teklif. Bu efsanevi sandık şu maçtan düştü. İzleyelim.
Ve görelim. Bu arada benim adım da Ecrin.
Ben Nurican. Bu kanal çok iyi olacak herhalde. Arkadaşlar bu maç çok iyi olacak.
Arkadaşlar ben Nurican'ın
Birazcık sesli olalım da maçımızı izleyelim. Ha ha.
Arkadaşlar ben Nurican'ın kuzeniyim.
Gel buraya yayla.
Bugün Nurican'ın abisi öldü.
O yüzden mutsuzum.
Motordan çarptı. O yüzden geldim ben de.
Arkadaşlar gel buraya cadı.
Benim kardeşim de var. Nurican ona cadı diyor bazen.
Büyücü atıyoruz.
Yani.
Elit kankiler atalım. Elit kanki. Shift time.
Ya
Öfke. Şimdi öfkeyi basalım arkadaşlar.
arkadaşlar.
İlk defa büyücü cadıya yeniliyor.
Evet.
Normalde cadı büyücüye yenilirdi. Arkadaşlar bu arada balonu hiç kullanmadım. Sadece oyunu da pek kullanmadım. Ha, onu kullandım mı?
Evet, kullandım artık.
Ha, şimdi oynayacak doğru.
Nurican birazcık onun kafasında bir şey görünce unutuyor.
Ne yapmasın?
Yani bazen.
Yok. Hadi. Lan hayır ama oğlum.
Hadi.
Ne olacak?
Hadi yan ya.
Cadı yapma.
Bak o.
Öf kanki.
Kediler.
Öf kanki.
<laughs> Kar yağdırdılar.
Dondu.
Nasıl bir şey bu?
Bilmiyorum. Dondurma.
Dondurma mı?
Aha.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Bak şimdi ne yapacak? 3, 2, 1. Maç bitti.
Nurican kazandı arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi
Aa.
yeni bir maç yapacağım ben.
Yeni bir.
Nurcan tabii ki yardım edecek.
Bir sürü maçımız var ya.
Değil mi Nurcan? Hadi ver, ben de oynamak istiyorum.
Dur be. Dur be. Öbür videoları da izleyelim mi?
Arkadaşlar bazı videoda çektik biz.
Bundan sonra yeni videolar da çekeceğiz. Yakında karşınızda olacağız ve hoşça